Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada mezar sunakları var. Bir tane, iki, üç, dört. Burada da var beş. Zaten buradan suyu döktüğünüz zaman su buradan çıkacak, akacak, gelecek. Buraya verecek. Mezar burada. Zaten aldığınız zaman da hiç uğraşmayacaksınız. Bulduğunuz zaman hemen çubuklarınızı alacaksınız eline. Hemen zaten burada hemen gösteriyor zaten size. Hemen içeride diyor. Zaten çubuğu alacaksınız hemen. Hiç uğraşmayacaksınız. Hizadan zaten çubuk size hemen sola dön diyor. Dönüyorsunuz. Dümdüz gidiyorsunuz. Hiç sapmıyorsunuz. Zaten çubuk sizi götürüyor. Buradan tekrardan bir sola yön veriyor. Zaten siz de sola doğru gidiyorsunuz. Sonra tekrardan sola dön diyor. Çubuk tekrardan dönüyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Hiç sapmıyorsunuz. Zaten çubuk size mezarın odasını çıkartıyor. Ve tekrardan sola dön diyor. İlk başladığınız yere geri geliyorsunuz. Mezarın odasını bu şekilde çıkartıyorsunuz. Zaten önemli olan da bu. Ondan sonra diğerine bakıyorsunuz. Mezarın İçinde ne var olup olmadığına tabii çubuk kullanmasını biliyorsanız. Önemli olan o. Yani bu şekilde. Mezarları bu şekilde tespit edebilirsiniz.